Usta yönetmen Zeki Demirkubuz'un iki bin bir yapımı Yazgı filminden bahsetmek istiyorum.
Anne. Anne. Annem ölmüş.
Yazgı, Albert Camus'un Yabancı adlı kitabından uyarlanmış bir film. Hatta filmin sonunda e, usta yönetmen Albert Camus'un e, Yabancı filminden esinlenerek çektim diye kendisi de yazmış. Filmin bir sahnesinde bu duruma gönderme de yapılmış hatta. Devletin atadığı avukatla görüşürken baş karakterimiz Musa bir ara der avukat. Ee, bir e, Fransız yazarın bir kitabında okuduğum bir karaktere benzettim sizi diyerek aslında yabancıya da böylelikle gönderme yapılmıştır. Baş karakterimiz Musa, bu arada her Zeki Demirkubuz filminde olduğu gibi baş karakter yine bir peygamber adı bu arada. Musa hiçbir şey umurunda olmayan, her şeye kayıtsız kalan, onun için hiçbir şey, hiçbir anlam ifade etmeyen, Tanrı inancı olmayan, hiçbir şeye inanmayan bir karakterdir. Hatta ve hatta o kadar ileriye gider ki bu, annesinin ölümü onun için hiçbir şey ifade etmez. Kiminle evlendiği, karısının kim olduğu, karısının geçmişi, karısının onu patronuyla aldatıyor olması, karşı komşusu Necati'nin karısını, bir kadını e, öldüresiye dövmesi, hatta kendisinin bir pezevenk oluşu, hiçbir şey, aldığı idam cezası, Ölüme gitmesi, ölümden dönmesi, son anda masum olduğunun fark edilmesi, hiçbir şeyin Musa için önemi yoktur. Hatta bu hani öyle bir raddeye gelir ki artık seyirci olarak biz bundan, bu durumdan o kadar rahatsız oluruz ki yani yeter be adam, şuna da itiraz et artık diye e, bağırmamız gelir e, ekran başında. Hiçbir şeyin anlamı yok mudur gerçekte? Dünya bu kadar boş mu? Yaşadıklarımız, bu içinde olduğumuz hayat. Film tüm bunları sorgulattıran ve şahsen benim e, aklımda hep bu soru vardı film boyunca. Bunu bize düşündürtüyor film. Toplum mu bireyi yaratır, birey mi toplumu yaratır? Yani Musa'yı bu hale getiren toplum mu ya da tam tersi mi? Zeki Demirkubuz'un Karanlık Öyküler adını verdiği üçlemeden ilki bu film. Birincisi bu Yazgı, diğerleri sırasıyla iç, ikincisi İtiraf, üçüncüsü Bekleme Odası. İnşallah diğerlerine de video çekeceğim. İlki bu Yazgı. Ee, yazgı adı tesadüf değil. Musa'nın hiçbir şeye itiraz etmemesi, hiçbir şey karşısında kendisini savunmaması, hiçbir şey karşısında duygulanıp ağlamaması, her şeyi kabullenmesi, yazgısına, kaderine bu kadar boyun eğmesi, her şeyi oluruna, akışına bırakması. Bizim bu kadar çabalamamız, mücadelemiz, planlar yapmamız boş mu? Her şey bir yazgıdan mı ibaret? Hiçbir şeye itiraz etmeden öylece durmalı mıyız? Film tüm bu soruları kendimize sormamızı sağlıyor. Filmin ilk sahnelerinde beraber yaşadığı e, annesi ölmüştür Musa'nın.
Annesinin öldüğünü fark ettiği halde hiçbir şey olmamış gibi her zamanki içeceği, sütlü kahvesini yapar, televizyonun karşısında izler, ondan sonra yatıp uyur, kalkıp iş yerine gider. Normal bir insan biz gitmeyiz asla iş yerine, telefon açıp işte annem vefat etti ağlayarak. Ne bir ağlama, ne bir duygu ifadesi, hiçbir şey yok ve söylediği laf, dün gece annem ölmüş. Sanki çok uzak diyarlarda ölmüş de haberi gelmiş gibi. Bu kadar kayıtsızlık, bu kadar boş vermişlik. Zeki Demirkubuz filmlerindeki e, en önemli metaforlardan biri, baş kahramanın arkada ne olaylar olup biterken, neler neler olurken olaylardan tamamen yabancılaşıp televizyon seyretmesi. Burada da var bu. Ee, aslında bizim şu anki yaşadığımız olayları ne güzel betimlemekte. iki bin bir yılında çekilmiş olan film ve daha öncesinde de bu böyle. Hayatımızda neler olup neler bitiyor ama biz ya sadece ekrana, iPad'e ya da işte televizyonumuza böyle bakıp tamamen yabancılaşıp hiçbir şey olmamış gibi o ekrana bakmıyor muyuz? Ve yine Zeki Demirkubuz filminde ki en önemli metaforlardan biri kapılar. Açılıp kapanan kapılar, tutmayan kapılar, tutmayan menteşeler. Aynı Zeki Demirkubuz'un hayatındaki filmlerindeki hayatlar gibi tutmayan hayatlar. Kapalı kapılar ardında yaşananlar, kapıların önlerinde alenen yaşananlar. Yani asıl görmemiz gerekenler kapıların ardında yaşananlarken hiç aslında görmek istemeyeceğimiz şeylerin alenen kapıların önünde yaşanması gibi. Filmin en can alıcı sahnesi son sahnelere yakın olan savcıyla Musa arasında geçen o uzun diyaloglu sahnedir.
Savcı takır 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 ardı ardına sorular yöneltmektedir Musa'ya. Musa öyle hayatı sorgulattıran cevaplar verir ki ardı ardına, yani her biri ayrı bir felsefi derinliği olan her bir soru ve her bir sorunun cevabı üzerinde belki sayfalarca makale yazılacak sorular ve cevaplar. Şu anda hemen bir tanesi aklıma geldi. Onu söylemek istiyorum. Savcı sorar Musa'ya, karımızın bizi aldattığını fark ettiğimizde bu kadar kayıtsız kalmak doğru mu? Yani insan ruhu bu kadar içi boş olabilir mi? Musa'nın verdiği cevap, belki de boştur. İzledikten sonra uzun bir dönem kendime gelemediğim film, kesinlikle tavsiye ediyorum, mutlaka izleyin. Diğer videolarda buluşmak dileğiyle esen kalın.